Amını
Ah. Size bak.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar ben sizi burada kaç bölüm bekleyeceğim amına koyayım.
İki bölüm sonra.
Ha siktir amına koyayım.
Girdi.
Önümde laps diye gitti ya.
Atla abi, atla abi.
Abi. Ya arkadaşlar atlıyorum amına koyayım, atlıyorum.
Şimdi şimdi.
Dur, dur Enderman var. Enderman var. Enderman var.
Orada yol var. Orada zaten yol var.
Hayır. Çabuk aç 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 kapat kapat. Kapat.
Otoban duruyor.
Oo, ulan, ulan öleceğim sandım bir anda.